Şehrin kalbinde, doğanın eşsiz huzurunda kahvaltının en güzel hali. Şimdi sizleri Aydın Efeler'de doğa ve lezzetin bir araya geldiği o eşsiz mekana götürüyoruz.
Aydın Hayvan Pazarı'nın yanında yer alan Atlı Bahçem 5 yıl önce Burcu Yavuz tarafından kuruldu. Doğal bir ortamda keyifli vakit geçirmek isteyenlere hizmet veren işletmede kahvaltı, mangal ve at binme gibi farklı deneyimler bir arada sunuluyor. İşletmenin sahibi Burcu Yavuz, doğayla iç içe bir mekan oluşturma hayaliyle yola çıktıklarını belirtti.
Merhabalar, adım Burcu Yavuz. 32 yaşında iki çocuk annesiyim. 5 yıldır işletmeyle ilgileniyoruz. Burada kahvaltımız, mangal, semaver, çay bahçesi, at binme gibi hizmetlerimiz mevcut. Kahvaltı çeşitlerimiz genelde organik ev yapımı ürünlerden oluşmaktadır. Hazır gıdalar kullanmıyoruz. Kahvaltımızda pişi, sigara böreği, peynir çeşitlerimiz, zeytinlerimiz mevcut. Tamamen şöyle söyleyeyim, hani zeytinler, zeytinyağları, her şey bizlere ait olan organik ürünler.
Atlı Bahçem sadece kahvaltı değil, aynı zamanda mangal keyfi yapmak isteyenlere de hizmet veriyor.
Pazartesi hariç tüm gün açığız. Hafta içi saat 12 ile saat 8 arasında hizmet vermekteyiz. Hafta sonları da sabah 9 ile akşam 8 arasında da hizmet veriyoruz. Bu kış dönemi çalışma saatlerimiz bu şekilde. Yaz döneminde saatlerimiz değişiklik gösteriyor.
Peki hafta içi de her gün geldikleri zaman kahvaltıyı bulabiliyorlar mı?
Kahvaltımız sadece hafta sonları mevcut. Hafta içi geldiklerinde çay bahçesi, at binme, atıştırmalıklarımız mevcut oluyor. Onlardan yarar.
Peki mangal kısmı nasıl oluyor?
Tabii ki mangal et ve ekmeklerini getirip mangal kiralayabiliyorlar mekanımızdan. Yoğunluğumuz kış dolayısıyla kapalı mekanımız kısıtlı. Rezervasyon ile çalışıyoruz. O yüzden muhakkak rezervasyon gerekli. Kapalı alanımızda kuzini sobamız mevcut. İçinde ev ekmeği ve kurabiyelerimizi özellikle orada yapıyoruz.
Yani aslında sadece yaz ayları için değil, kış ayları için de bir alanınız mevcut.
Değil, evet. Tabii ki, tabii ki. Kış kapalı alanımız mevcut.
Kapalı alanınız
72 kişi kapasiteli. O yüzden muhakkak rezervasyon gerekiyor. Yoğun olarak geçiyor çünkü.
At binme etkinliği ise her yaştan misafire hitap ediyor.
At binmek isteyenler rezervasyonsuz olarak gelebilirler. Küçük yaş grubu 18 aydan itibaren tüm yaş grupları 90 kiloya kadar olan herkes at binme mevcut.
yani
Aydın Hayvan Pazarı yanında oluyor yerimiz. Hayvan Pazarı ile aramızda 150 metre kadar mesafe bulunmakta, doğusundayız.
şöyle.
Instagram adresimiz Atlı Bahçem olarak ulaşabilirler.